İhtarname. Çeken Türk halkı. Çekilen siz. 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 Konu bal gibi bilirsiniz. Çöl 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 babo su yok, yol yok, derman yok. Çöl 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 babo su yok, yol yok, derman yok. Kum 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 babo kum gibi dert var derman yok. Kum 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 babo kum gibi dert var derman yok. Vazgeçtik cennet yolundan, vazgeçtik cennet yolundan. Ölsek yunmaya suyumuz yok.
Anını Sileyim. Başlıyor.
Evet, biraz önce söylediğimiz o şarkı benim Cem Karaca'nın duyduğum ilk şarkılarından bir tanesi. Ve o şarkıyı dinledikten sonra arabada dinledim ben bu arada şarkıyı. Dayımların arabasında dinledim. Ya yanında kardeşim de vardı, Cenk. Ben on yaşında falanım galiba. O da üç yaşındaydı. Şimdi şarkının girişi enteresan, değişik bir şarkı girişi. O...
İhtarname diyor böyle.
Evet ve sonra yükseliyor ya siz, siz kısımlarında.
Evet.
Cenk oralarda çok korktu.
Cem Karaca'nın sesinden kaynaklı mı yoksa sizin bu kadar vurgulu olmasından kaynaklı mı?
Ses tonu galiba ya.
Ses tonundan mı? Cem
Yani.
Ses tonu. E, sonuçta bildiği kelime sayısı çok az ya. Siz de bence bildiği sayılı kelimelerden ve anlayabildiği kelimelerden bir tanesi.
Ha. Evet.
dört yaşında çocuk daha, evet.
üç.
üç.
üç mü? üç yaşında çocuk.
üç yaşında.
Burada insanları kandırmayalım.
Bu arada dört yaşında çocuk olur bu arada. Onu da söyleyelim arkadaşlar. dört yaşındaki, dört yaşındaki çocuk olur yani.
Bir sene daha bekler. dört olur.
Bekler.
üç.
Ya çocukların bu arada gerçekten e, hızlı büyümesi...
Şu son jenerasyon.
Ama ben kendi yirmi yaşımı hatırlıyorum. Ben hakikaten çocuktum. Şu an yirmi yaşına bakıyorsun. Maşallah şu kadar ee,
Evet.
Ya evet, ben hep <laughs> ben hep uzundum.
ileri görüşlü <laughs> kızlar görüyorum.
Hani onun şeyini çok sık çekmedim ama hakikaten Göksu'nun dediği gibi bazen bazı adamlar var. Ya sürekli bana abi abi diyor, tamam mı? Adama bir bakıyorum. Sakallı falan, yapılı. Lan baya yani yaşıtım derim, anladın mı? En son birine şey dedim. Kardeşim sen kaç yaşındasın dedim. Abi on sekiz dedim. Dedim sen ne olur deme ya. Ben sana abi diyeyim ha. O kadar şeyim var ya.
Çok hızlı büyüyorlar.
Ya da çok minyon küçük bir şey e, birini görüyorsun kırk yaşındayım diyor. Oha.
Peki şu anki çağı otuz beş kırklara geldikten sonra elli altmış mı duracaklar? Hani şu an mesela on sekiz böyle
elli altmış mı duracaklar ne demek lan?
Ya öyle erken yaşlanacaklar gibi bir şey mi?
<laughs> hayır on sekiz yirmi. Evet, on sekiz yirmide otuz duruyorlarsa otuz beş kırkta da elli altmış mı duracaklar?
Ha evet.
Yani insanın ömrünü böyle uzatamazlar eğer formül buysa.
Bu
Ama zaten yaşayamamış da oluyorsun.
Ya şey gibi de geliyor bana.
Dedin ya e, G D O falan. Biz tavuklara G D O'yu veriyoruz. Hayvan gibi kanatları oluyor. Onları ısırıp yiyoruz falan. Artık bence bu bir şekilde gelip insanları da buldu. Böyle böyle insanlar geliyor ya.
İnsanlar da mı yenilmeli diyorsun?
Çarpı iki büyüyor.
İnsanlar da mı yenilmeli?
İnsanlar da yenilmeli mi diyorsun yani?
Zorda.
Nasıl, ne anlamda?
Ya bu arada bak, madem bu konuyu sen açtın. Bence şimdi şöyle, aslında Gibi'de de vardı da. Abi dünya üzerindeki en çok alanı kaplayan yerlerden bir tanesi A V M'lerden sonra mezarlıklar. Biz bu insanları gömeceğimize yesek mezarlıkları da A V M yapsak yine, hadi bakalım.
Yesek ya.
Gene bildiğimiz yerden devam ettirelim.
Şimdi ama abi damak tadı diye bir şey var. Ben mesela şimdi ölen yani bir şekilde ortalama olarak yaşlılar ölüyor ya.
Evet.
Ben niye yaşlı eti yiyeyim ya? Ben bir şekilde orada yediğim şeyin de taze et bir olmasını isterim ya.
Ha, o şekilde. Denemediğimiz için belki farklı bir tat şeyi olabilir yani. Bilmiyorum, tadan var mı bu arada?
Ya nere? İşte ben genelde et- etimi yiyorum.
Ya atıyorum şimdi abi spesifik olarak değişiyor ya şimdi sen başka bir şeyin tadını beğeniyorsun. Arda başka bir şeyin tadını beğeniyor. Belki sen yaşlı eti seveceksin. Yani yağda değil de ızgarada belki.
İnsandan insan değişir o. Ben ne bileyim bir Asyalı'nın kızartması iyi olmaz bence.
Niye?
Zaten böyle bir şeyler ya onlar. <laughs>
Onu şey, onu su, şey, su, sulu bir tabak yapacaksın.
Evet evet ramen gibi yapıp böyle ha.
Evet, denizden onu yiyeceksin.
Şey ha hazır şey okey.
Evet bizim bizimki kıyması iyi gider mesela böyle kebabımsı bir şey yapacaksın.
Neyse abi, bu çocuk işte arabada bu şarkıdan korkunca, ben de şarkıdan biraz etkilendim ama Cem korkunca daha çok sevdim. Çünkü o yaşlarda kardeşim bir şeyden korkuyorsa sen de dolayısıyla evet ondan mutlu olmak gibi bir şey oluyor aslında.
Bir abi olarak vazifen.
Yani aile iç, iç çatışma maalesef bize bunu gerektirdi.
Eğleniyorsun evet.
Umarım her aile öyle değildir. Her abi kardeş, abla kardeş, cinsiyetçilik yapmayalım buradan. Sonuçta kız kardeşler de vardır. Ee, ve baktığın zaman şöyle yaptığın zaman <laughs> baktım böyle kasete. Dedim ki ben bu kaseti alacağım ve aldım. Eve götürdüm abi. Eve taktım, dinliyorum ve Cenk gerçekten çok korkmaya başladı. Ağlamaya falan başladı. Her siz kelimesinde artık şarkıyı da öğrendiği için bir yerde daha ihtarname, daha iyi dediği anda
Aa.
evet bir evde çığlık, bağırma sesleri, bir şeyler falan. Ve evde yasaklandı şarkı. Hani Cem Karaca da seksen darbesinden sonra <laughs> Almanya'ya gitti, adam yasaklandı, Türkiye'ye geri geldi. Tam yasaklar kalktı, dinlenecek.
Adam bir rahat nefes alacak.
Bizim evde de yasaklandı.
Lokal lokal açılacak.
<laughs> Yapamaz.
Her şarkısı mı yasaklandı ya Cem Karaca'nın?
Ben de onu...
Arada bir istisnamız yok muydu be kardeşim be?
Ya orada galiba ses tonunu ezberleyince artık Cenk genel olarak sanırım Cem Karaca'ya karşı.
Ha.
Hatta ben bu şarkıyı dinlettim, sen bu şarkıyı hatırlıyor musun dedim çok çok sonra.
Ha evet.
Bu ne ya falan yaptı böyle yani. O arada da konuşmayı falan çünkü.
<laughs>
Aynı tepkiyi vermiş çocukken de böyle tepki veriyordu böyle. Eee derken yine.
Konuşamayıp ağlayıp odaya kaçtı. <laughs>
Sonra dedi ki biz biz de eşlik etti. Ve evde yasaklandı yani, dinleyemedik Cem Karaca'yı ama bilirsiniz ki bazı yasaklar kendi içinde farklı yollar oluşturur ki yasakları delelim.
Hmm.
Baktım eve Cem Karaca ile ilgili bir şey giremiyor. Dedim ki evden neden bir Cem Karaca çıkmasın. Önce bir aileye süzdüm.
Evet.
Annem Cem Karaca hmm, yani çok o taraklarda bez yok. Babam çalışıyor falan. Bir de Cem Karaca cosplay belki özel hayatlarında evet ama aile için hayır.
Baban daha ziyade onun bahsettiği işçi sınıfını.
Daha evet belki orayı canlandırabilir orada.
Evet.
Cenk desen zaten cosplay'i anlatılana kadar üç yıl geçer. O zamana kadar büyür. Ve bu büyük görevi ben seçmedim, bana düştü. Ve evde bir Cem Karaca gibi sürekli şarkılarını söyleyerek ve kardeşimi korkutarak siz, siz diye sağdan soldan böyle karşısına çıkarak işte su almaya gidiyor mesela. Gidiyorum işte karşısına, bu bardağı kim istiyor? Siz! Falan gibi şeyler yapıyorum. Cenk'in tabii büyümesi biraz zaman aldı ve bu korkusunu yendi. Ama ben tabii ara ara onu darlamaya devam ettim. Hani işte sen küçükken Cem Karaca'dan korkuyordun ya, insan Cem Karaca'dan korkar mı falan gibi.
Ha, hala büyüse bile bir ezikleme vardı.
Evet evet bir sen faşist misin?
<laughs>
<laughs>
Sen burjuva mısın falan gibi.
Sen ileride Fer- Ferdi Özbeğen'den de korkarsın falan.
Değil mi öyle bir...
<laughs> Ümit Besen'den de korkarsın sen, hadsiz falan değil mi?
Piyanoyla koşuyor değil mi?
Ama mesela şeyden korkabilir ya, Coşkun Sabah'tan.
Coşkun Sabah dramı falan. <laughs> Neyse. Yok, klasik müzik esprisi yaptım.
Ya ben... Benim çocukluğumun şeyidir Coşkun Sabah ya. Farklıydı ya onun bir udu.
Hı hı.
İçini gösteren. Çok içi dışı bir yapar diye şey.
Ya bulaştırıyor, gerçekten bulaştırıyor.
E gerçi harbiden var öyle bir etkileşim adamla ya.
Sana da bulaştırıyor. S- sen de yapasın istiyorsun.
Çok enteresan değil mi? Mesela çocukluğumuzun ikonik şeylerinden biridir Coşkun Sabah'ın udu.
Ben bunu en fazla zincirleme isim tamlamasında örnek olarak veririm. Coşkun Sabah Udu. Coşkun Sabah'ın Udu bu arada zincirleme isim tamlaması.
Ud, u.
Tamlaması.
Bilmiyorum.
Zincirleme bence. Ama belirtisiz de olabilir. Zincirleme bence. Coşkun Sabah Udu. Ama belirtisiz de olabilir. Her an belirtili olacakmış da sanki Coşkun Sabah işin içine girince o belirtisiz. Abi Coşkun Sabah belirtisiz bir adam ya.
Bu sabah iyidir.
İyi midir? Belirtisiz bir adam ya.
Severiz evet. Hatıram olsun.
Var, hatırladığım bir şarkısı var mı?
İşte hatıram olsun.
Hatıram olsun.
<laughs>
<laughs>
İşte hatıram olsun.
Hatıran yeter.
Evet.
Hatıra, hatıram olsun değil ki bu, hatıran yeter.
Şarkının adı Hatıran Yeter miydi? Hatıram olsun muydu?
Ne bileyim bilmiyorum, hatıram olsun.
E biraz önce ha diye güldünüz ama.
<laughs> İşte belir, belirtisiz kanka.
Yani arada zaman geçti söylediğim gibi. Cenk bunu işte kabul etti, dalga geçtim falan derken üç yıl sonra ya da dört yıl sonra televizyonda bir tane çocuk gördüm. Küçük böyle dört beş yaşlarında, belki altı bilmiyorum.
Cem Karaca'ya mı benziyor?
Cem Karaca'ya benzemiyor.
Abi.
Böyle şu kadar gözlü, kocaman kocaman gözleri var böyle.
Dur göremiyorum.
Şöyle.
Tamam.
Ben böyle, gerçi benim gözlerim de büyük.
<laughs>
Şöyle.
Betimlemeyi devam etmesek de.
Belki de böyle.
<laughs>
Desem o zaman uzak doğu olur. Yok o değil de böyle bir şey.
Göz göre göre. <laughs>
Gözleri artık simsiyah. Ki benim de öyle şu an.
Arkadaşım anlatsana.
Sen misin oğlum kend- kendini görmüşken?
Ben miyim acaba? Ya yok. Daha sonra abi çocuk şöyle bir ifadede bulunuyor. Diyor ki ben Barış Manço'yum.
Gerçi ben de deme şimdi sıçarım bacına. <laughs> Bütün her şeye.
Bu benim için ciddi ve travmatik bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi eğer güleceksek çıkalım bir sigara içelim, gülelim öyle gelelim.
Güleceğiz yani.
Güleceğiz.
Evet şeyde ilkokulda bir tane araba yaptık şeyden. Dur dur gerçekten. İlkokulda bir tane e, kutulardan araba yaktık. Yaptık. Yakmadık.
Araba yaktık.
Yok yok yakmadık ya.
<laughs> Arabanın adı devrim miydi? <laughs>
Hani solcuydunuz lan siz? Falan diye. Oradan neyse buraya da atalım, sıkıntı güzel oldu.
Oradan öyle yara kürek her yere atamıyoruz. Bağlamamız da lazım ya.
Yani o yüzden.
<laughs> Buraya atalım, buraya bağlalım.
Gerçekten. <laughs>
Oğlum gördüm kurguda ben seni.
Ulan konuyu bağlaman gerekiyor bir yerden.
Tamam konuyu bağlayacağım şimdi.
Hadi bağla oradan.
Ne şakaydı ya o?
Senin göz...
Evet bu şaka arasından sonra devam ediyoruz. Ee, ne anlatıyordum?
Büyük gözlü çocuk var, ben Barış Manço'yum demiş.
Ben Barış Manço'yum diyor çocuk ve kilitlendim öyle, tamam mı? Kaldım ekranın karşısında ve tüylerim gerçekten o an diken diken oldu ve şey böyle hani iddiası çocuğun bu ya, diyor ki ben Barış Manço'yum. Barış Manço'nun ruhu benim içimde. Antakya'da bu arada çocuk.
<laughs> Arap Barış Manço.
Arap Barış Manço mu?
Barış.
O.
Dur lan bölme, adam anlatsın bir.
Arap Barış Manço ama öyle bir şey söylüyor ki hayal ediyorsun, anladın mı?
<laughs> Gözler de büyük, altı siyah.
Hani şey böyle beyaz bir şey giymiş ve pilav alırken Barış Manço hayal ediyorum ben şu an. Ee, ve gerçekten birazcık tüylerim diken diken oldu. Video devam ettikçe çocuk Antakya'dan çocuğu aldılar. İstanbul'a Kadıköy'e getirdiler.
Kim aldı ya?
Ee, haberciler.
Ha.
Mit aldı ama. Evet.
Ama mit dersen ben de şaka yaparım.
Ya hayır. <laughs> Tamam amına tamam. İ E T T aldı ya, tamam siktir.
Tamam. Ama yetine dersen.
<laughs>
Sonra çocuğu gerçekten getirdiler Kadıköy'de eski havuzun oraya bıraktılar. Çocuk koşa, böyle çocuk bir anda koşmaya başladı, tamam mı? Ama nasıl koşuyor falan diye spiker de şey diyor, haberci. Evet çocuğun adı bu arada Barış.
Aa.
Küçük.
A mı? Ya buna bu kadar şaşıramazsın amına koyayım ya.
Oğlum Barış'ın ruhu, Barış, Barış Manço'yum diyor.
Ya tamam.
Sonuçta ailesi çocuk doğduğunda çocuğun içinde Barış Manço ruhunu giyeceği biliyor muydu? Barış ismini vermeden önce.
Evet tamam, devam edelim.
Ha belki de çocuğun ismi başka bir şeydi. Dedi ki benim bundan sonra adım Barış.
Ben başka bir şey geleceğim de sen anlat kanka.
Teşekkür ederim.
Güzel.
beş saattir bir şey anlatamadım. Sözde anı anlatacağım ben bu programda.
İşte öyle bizim anı, anını sileyim derken biz şey...
Böyle mi siliyorsun Anlattırmayarak.
Hani anlattırmayarak olayı evet bir şekilde aralara bir şey sokarak o anıyı çarpık hatırlamanı istiyoruz. Yani Cenk ben Barış Manço'yum demiş, sen Cem Karaca'nın ruhuymuşsun gibi falan bir şey. Çarpıtalım bu konuyu iyice sen.
Bunun için,
Star değil de kanal değilmiş gibi.
bunun için beni bir odada üç gün boyunca bıraksanız ben zaten <laughs> yemek su vermeseniz ben zaten her şeyi öyle düşünürüm yani. Bunun için kamera kurup setup'a gerek yoktu yani.
Set kurma.
Şunlarla uğraştık falan ya.
<laughs> Evet.
Ee, sonra çocuk koşmaya başladı. Öyle bir koşuyor ki yani, yani ben de çocuktum ya, o çocuk koşuşu başka bir koşuş. Yani gerçekten şey gibi mesela maç yapardın ve çok susardın, bir inşaat oldu. İnşaata ilk kim kapacak suyu diye koşarlardı ya, öyle bir koşuş yani. Bir şey bulmuş ve ilk birinci olmak için koşuyordu falan böyle çocuk. Gitti böyle bir tane ev, Barış Manço'nun evi ve çocuk Barış Manço'nun hiç daha önce gelmemiş. İstanbul'a hiç daha önce gelmemiş, evi buldu. Tabii orada haberciler falan şok oldu. Aa nasıl oldu falan diye. Çocuk ama psikopat böyle şey. Bahçenin kapısından böyle içinden elini soktu, böyle açtı içeri, içeri girdi. Cam var böyle, kış bahçesi var, gitti oraya kafayı dayadı böyle içeri bakıyor falan. Benim evim burası, benim evim falan diyor böyle. Biraz şiveli biraz.
Hatay şivesiyle.
Hatay şivesi çok yapamıyorum da.
O yapabiliyordu işte.
Çocuk yapmıyordur, öyledir muhtemelen.
Ha, çocuk yapabiliyor. <laughs> Öyle doğmuştur o Hatay.
Öyledir.
Ve mesela piyano var içeride. Bu benim piyanom diyor. Ben burada müzik çalardım işte. Lale Manço benim karım, o oynardık biz onunla işte.
Oynardık.
Çocuklarım burada bahçede top oynardı falan bir şeyler yani tam.
Hala aa tüyleri gerçekten değil. Oğlum senin gerçek anınmış.
Ya oğlum saçma.
Gerçek adın.
Kardeşim biz ne anlatıyoruz sabahtan beri ya? İnanmıyorum ya.
Ya.
Evet.
Ve bu ciddi konuşmalar içinde bu ne ya? Dil, her baktım buraya size sinirleniyorum. Buraya bakıyorum ciddi bir şey görüyorum. Dil çıkıyor buradan bir tane.
Ya anlatı üzerine diye o.
Anlatı üzerine konuşan bir ağız.
Evet.
Evet evet.
Her ağız olan konuşuyor. Bizim programa uygun bir şey olmuş birazcık.
Gibi evet.
Ve sonra çocuk işte şey, işte benim evim, benim piyanom. İnanılmaz bir mülkiyet sahiplenme o yaşta.
Ya <laughs> abi bak ona geleceğim, anladım.
Yani
Yıllar sonra Barış Manço'sun ve birinin bedeninde evine gidiyorsun. Öyle mi gidersin oğlum, hırsız gibi, anladın mı? Ne bu? Yani sen evine böyle girer misin? Ya yıllar sonra düşün.
ışığı kesmek için var o.
Ya oğlum. <laughs> Pozisyondan bahsetmiyorum lan. Allah göstermesin, öldün. Yıllar sonra da birinin bedeninde uyandın. Ve evine gideceksin. Kim var kim yok diye önce kolaçan mı edersin? Direkt gider kapıyı vurursun oğlum.
Ev boş zaten.
Kapıyı niye vur?
Ya da
Evi biri sahiplenmiştir diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yıllarca Arda da boş mu duracak ev?
Satıldı kardeşim, satıldı ne?
Yani. Anladın mı yani demek istediğimi? Aa benim piyanom. Ya siktir git. Yıllar sonra gelmişsin, çocuklar var, lale var. Önce piyano mu diyorsun? Ya belli ki mal varlığı üzerinden.
Çök, çökmeye gelmiş belli ki ya.
Anladın mı demek istediğimi?
oğlum küçücük bir çocuğu böyle yargılamanız.
Abi çocuğun üzerinde...
Hayır çocuktan bahset. Beni diyorum o zamanki benden.
<laughs>
<laughs> O zamanki benden bahsediyorum. Hani çocuğu boş ver. Ben abi yani
Ya pezevenge bak, on yaşında öğretmiş tamam mı anası babası?
çocukluğuma gidelim birazcık.
Tamam gidelim işte. Ee,
Beni lütfen bir üst perden değil birazcık daha anlayarak o yaşlarda.
Anlayarak diyorsun.
ya seni anlıyoruz. Gerçekten anlıyoruz. Ama şunu kapat, rolden çünkü. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim bak, şöyle bir paraf açayım. Barış Manço'sun, ölmüşsün ama arkada da bir ton borç var. Sonradan ortaya çıkmış. Bu çocuk çıkar mıydı?
Bu kafayla o zaman düşününce tabii ki de öyle ama çocuk da hani şey yapmamıştı ki ben bu mala mülke çökeyim diye gitmemiştir o kadar da.
Abicim çocuğun kendisi tabii yapmaz. Ya da sen o duyguyla inanmışsın, anlıyorum. Ama bunu haber değerine getirmek.
Ya medyanın da medyanın abartısı kardeşim, yoksa ben
Haber lazımmış galiba.
E yani.
evet ya çocuğu bulmuşlar, evi de göstermişler, git demişler. Bak senin için rahatlatayım, anını sileyim diye söylüyorum. Medyanın tamamen aldatmacası. Çünkü ben de nasıl kaçıncı bedenin yani senin bu o zaman?
Anladın mı?
Yani senin şu anki ruhun kaç beden değiştirdi?
İnanmıyorum ki ben öyle bir şeye. Şimdi
Tamam işte beden beden geziyoruz muyuz? Bu nasıl bir şey yani? Barış Manço.
Yani benim kurduğum senaryo üzerinde şey der miydi yani? Şöyle bir haber başlığı duyabilir miydi? Küçük Barış vergi dairesini buldu falan. Böyle bir şey olabilir miydi?
Yok mümkün değil. Ne?
Gitmezdi abi.
ama Büyük Barış da bulmuyordur ki zaten vergi dairesini.
<laughs>
Muhasebecisi vardır, bir şeyi vardır. La
Tamam tamam.
Evet tamam.
Tamam sen destekliyorum. Ne, ne istiyor ki?
Tamam tamam. Evet.
Destekleyelim şu arkadaşı ya birazcık.
Abi.
Evet bu masada Güney'i destekliyorsanız Güney yazıp yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi ikiye yirmi ikiyi yazıp gönderin.
Neden hep yirmi iki yirmi ikidir o?
Çünkü daha akılda kalıcı olsun diye.
on sekiz doksandır falandır ne bileyim.
Onu sessiz alırsan ya.
Benim telefon sessiz alınmıyor. Uçak moduna alabilirim.
<laughs>
<laughs> Öyle yapıyorum. Öyle kurtarıyorum ben çünkü.
Evet kardeşim. Sonra ne oldu?
Sonra Cenk geldi. Ama neredeyiz ki Cenk geldi yani? Anının, an, gelmez tabii ki, anının neresindeyiz şu an hani.
Cenk niye geldi oğlum?
En son dedin ki
Televizyon izliyorsun ya. Star T V açık, çocuk geldi.
Ha, çocuk geldi ve piyanoyu gördü.
çocuk geldi, piyanoyu gördü.
Benim piyanom sahiplendi ve hmm. evet bir olarak işte mülkiyet rahatsız etti birazcık da. Tabii ev o zamandan müze değildi. Biraz daha galiba sanırım eski haliyle falan duruyor.
Hı.
Bir de taze ölmüş belli ki. Taze ölmüş ne ya? Yeni ölmüş.
Taze ölmüş olamaz çünkü beş, çocuk beş yaşındaysa dolayısıyla onu denk getirmesi olmaları lazım. Hani tam öldükten sonra olması lazım ki bu sefer.
Ölümle. Ha, daha önce girilmemiş bir beden olması mı gerekiyor?
Öldü. Barış Manço öldü ve çocuk doğdu gibi bir şey.
Evet. Arkadaşlar şimdi saçmalamayın. Sen böylesin. Bu yaştan sonra senin bedenine başka bir ruh girebilir mi varsa eğer böyle bir şey?
Ne bileyim oğlum, değişim mi sağlanıyor anlamıyorum ki. Ya da
Sıfırdan olması lazım. Yok bak. Bunun gerekli araştırmalarını yapın. Facebook'ta falan biraz gruplarda gezin.
ama şimdi
Bu nedir?
oğlum
Evet ya, Facebook gruplarının hepsi çıkıyor oğlum, bunları bakacaksın.
hayır.
Barış Manço'nun ölmesi ve çocuğun doğması denk gelmesi lazım.
Denk gelmesi lazım.
Ha, doğum üzerinden söylüyorum. Ya bu matematikte hani ne bileyim.
Evet tabii Bar Bak kardeşim, ruh çıkıyor Barış'tan. Diyor ki ne yapıyorsun? Ha şurada bir şey var diyor. Giriyor ya buna. Bu be... Diyor öyle girmiyor da.
Yani anne karnındayken mi giriyor?
Buraya kestik.
<laughs>
<laughs>
Anne karnında mı giriyor yani?
Ee, olabilir. Bilmiyorum ruh nerede girerse nasıl yapıyormuş ama ya
Beş sene sıkılmıştır çünkü.
Ve size beklemesine gerek yok kardeşim. Çocuğun doğumu.
Abicim çocuk doğmuş beş yaşına gelmiş. Yani beş yaşına kadar beklemiş bu çocuk. beş yaşından sonra diyor ki ben Barış Manço'yum.
Tamam da bilinç anca geliyor. Barış Manço olduğunu hatırlaması, aa olması beş yaşını buluyor işte çocuğun. Sanki gelmiş otuz beş yaşında ben Barış Manço'yum demiş.
Şey mi? Astral saya- seyahat gibi mi? Belli bir zaman buradaki bir saatle oradaki Allah Allah.
Kardeşim geç... Geçmiyor ya.
ya benim anımı piç ettiniz ya.
<laughs>
Anayı siktir, benim travmamı piç ettiniz.
Evet Arda'yı çok özür dilerim. Evet şimdi çocuk baktı.
Tamam, piyanoyu buldu.
Evet bak.
Sonra.
Oğlum siz demediniz mi? Geleceğiz burada anı anlatacağız sırayla.
Sırayla mı? Sırayla.
Kötü şaka yapmayacağım dedin.
<laughs>
Şapka takmayacağım dedin.
Ben de evet çok özür <laughs> Ya
Niye ağlıyorsun lan sen?
Gözü yaşardı lan adamın hakikaten.
tamam kardeşim, çok özür dilerim senin hikayeni.
Adamın travmasını anlatıyor adam burada bir saattir.
Ama beklediğim tepki bu aslında. Ağlaması da böyle.
Böyle.
Gülerek ağlaması değil de var ya. Yani bu da benim. Arkadaşlar çocukluk travmalarınız olabilir. Ben tekrar çocukluğuma gitmek istiyorum. Çocukken masumduk. Dış dünyayı bize nasıl göstermişlerse öyle gördük. Kendiniz hiçbir şeyle, bakın bu masada şu an anımı yargılıyorlar ama ben hiç umurumda değil. Sen değerlisin.
Böyle şeylere inanmasınlar ama insanlar sakın ha. Çünkü
Evet.
Yok yok bunlar şey sahte zaten.
çok paralarını çalıyorlar. Yok yok şey konuş böyle
Bu da bas
Ha ona mı?
konuşmaları.
Tamam doğru.
kalıyor böyle.
Ve çocuk bir anda ondan sonra koşmaya başlıyor tekrardan, tamam mı? Ama nasıl koşuyor? Ben bu sefer de sahaya birinci dönen işte en son gelen çürük elma falan de derler ya.
Buldum mal. Ha.
Orospu çocuğu derler ya en son.
<laughs> Ya sen kardeşim.
Hayır canım, orada bir heyecan olurdu ya. Suyu içti mesela. Gittin inşaatın oraya. Orada bir inşaatın bedava suyu var.
Senin şu inşaatta olan anılarını da ben bir gün dinlemek istiyorum da evet. <laughs>
<laughs> Bak elim gider gibi oluyor. Tamam yok yok.
Evet tamam, çocuk mal varlığına koşmaya devam ediyor.
Çocuk mal varlığına koşmaya devam etti. Mal varlığına koşmaya devam etti. Öyle bir anım yok. <laughs>
<laughs> Hayır, en son kurduğun cümle o.
Tamam tamam. Doğru, çocuk sonra sanki bir şey varmış.
Piyanoya baktı, sonra başka bir şey.
Tekrardan koşmaya devam etti falan.
Sakin ol Doğuş.
Tabii arkasından kamera da koşuyor falan böyle. Koştu koştu, bu sefer bir tane jip buldu. Hı. Gitti jipin böyle jip de eski bir halde duruyor. Lastikleri falan patlamış. Gitti böyle ayağını lastiğe koydu. Jipe bakıyor böyle falan yine çocuk.
Kaç basıyor.
Yine öyle bakıyor.
Öyle bakıyor. İşte bu benim arabam falan filan dedi. Benim arabam bu falan dedi.
Ya ezberletmişler işte. Kelimeler, cümleler bile değişmiyor. Tamam, çok özür dilerim.
Sonra orada bir tane bakkal var. Tekel mi birini buldular falan. Bu kimin arabası dediler. Adam tabii Barış Manço olduğu için bilinçli Kadıköy tekeli. Lale Manço'nun dedi.
Benim bakkal falan da diyebilirdi çocuk şimdi de o yüzden.
Benim bakkalda diyebilir. Doğru.
Ben buradan sipariş ederdim falan.
Ben buna Winston Light falan.
Her gibi.
<laughs> Değil mi orada?
<laughs>
Al şuradan bir kent.
Şeyi falan. Neyse ondan sonra işte soruyorlar işte Lale Manço'nun arabası bu falan diyorlar çocuğa da işte spikere. Herkes tekrar bir şaşırıyor, şok oluyor işte aa nasıl buldu falan. Küçük Barış durur mu? Durmuyor. Bir daha koşuyor. Koşmaya bir başlıyor yine. Arkadan kamera hepsi bir haber çat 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 gidiyorlar. Bir tane böyle apartman. Kadıköy koşarak geziyorlar bildiğin ya. Vlog çekseler güzel olurmuş aslında. <laughs> Küçük küçük Barış'ın bir günü falan gibi. Ve sonra e, işte burası diyor biz ilk evlendiğimizde ya da ilk geldiğimizde ev işte burası. Bak diyor işte benim çocuklarım burada oldu diyor. Yukarıda bir yerleri gösteriyor böyle. Lale Manço benim karım. İşte.
Lale Manço'nun karısı olduğunu sürekli vurguluyor bir arada. Fark ettin mi onu?
Evet evet.
Piyano benim, Lale Manço karım. Hani Lale Manço
Jip benim.
Yani maço karım.
karım falan.
Doğukan Manço çocuğum.
Çocukları daha almadı bak ha.
İşte çocukları burada alıyor işte. Çocuklar, çocuklar burada doğdu falan diyor. Tam o sırada apartman görevlisi falan geliyor işte. Hemen mikrofon uzatıyorlar. İşte Barış Manço olduğunu iddia ediyor falan diyorlar. Küçük çocuk duruyor böyle. <laughs> Yani
Abinin reaksiyonu ne mesela yani.
orası
Bu benim kapıcım.
Ya
Lale Manço karım falan.
ya orası benim için bir ben mesela bir tık orada bir şey uyanır gibi oldum. Hani dedim ki komik bir ana hani şu an <laughs> kendimi çünkü kapıcının yerine koydum ve hani
ya sabah sekiz düşünsene bak.
evet.
Bütün şey ekmeği falan dağıtmışsın, bir sigaraya çıkmışsın <laughs> tamam. Bir biri geliyor diyor ki ben Barış Manço'yum burada Eskişehir. Ya ben olsam direkt şey yaparım. Ha sen Barış Manço musun? Yani şu aidatları ver de amına koyayım. <laughs> Anladın mı demek istedim?
İşte evet. Ve ama şey hani Adam ilk başta bir anlayamadı falan, güldü. Aa hayırlısı olsun falan. <laughs>
<laughs> Çünkü siklemez abi o.
Ya evet yani evet. Kameraları belki görünce birazcık e, şey yapmış olabilir. Ya da işte mi Barış?
Çocuk hala almayıp televizyonda da konuşmuş olabilir direkt yani. Hangi kamera, hangi kanal falan diye.
Olabilir.
Girer yani abi adam.
Girmiş olabilir.
Kaçak sigaralarımı buraya saklarım.
Ya abi düşünsene şu kadar boyda bir velet Barış Manço'yum diyor. Yani mümkün değil.
Evet.
Anca çok kafa bir şey olması lazım. Apartman görevlisi olması lazım da.
Ya bir de İstanbul'da Moda'da onu inandıramazsın kardeşim. Bunu hani Sakarya'da bir köyde inandırırdır, orada cimmin olayı çok fazla ya.
Hı hı.
Hani gider bir adama derdi ki ruhu bunun içinde, o inanırdı. Sen Moda'daki bir kapıcıya
Bir de küçük de oynamıyor. Barış Manço'yum yani.
ha değil mi?
Daha bir aşağıdan başla ya.
Daha minik git değil mi?
Ha, evet evet. Yani gruptan biriyle başla. Kurtalan Ekspres'te basçıydım falan. Daha
Müziğe ve sanata böyle yaklaşmam beni çok ürpertti şu an ya. Hani
hayır yani direkt
Değil mi?
daha
kafaya oynaması.
Bu şey gibi değil mi hani devlete param yetmedi özeli yazayım der gibi ama <laughs> niye Barış Manço?
ufaktan başla. Evet. Şimdi bak demek ki bu kız olsa mesela bir grup dinliyor ya, etkilendi. İlk soliste bakacak, tamam mı? Hani lan bu solist benimle beraber olur mu? Dur bakayım ben bir basçı deneyeyim önce.
Abi olmuyor mu?
<laughs>
Türkiye'de bir grup ya da dünyada bir grup dağıldığı zaman solist sikerim sizi deyip devam etmiyor mu?
Diğerleri devam ediyordu. Çok göz önünde olmadığı için sen bunu
Ya
E işte ondan bahsediyorum.
bilmiyorsun.
Yani solisti biz bir şekilde göz önünde tutuyoruz. Niye oradaki davulcu
çünkü o solistler müzisyen. O adamlar her türlü ekmeğini bulur.
Evet.
Solist şarkı yazamazsa söyleyemezse bir bok olmuyor ondan işte.
En son abi şey yapıyorlar ama işte bir de uzman görüşü diye doktora mikrofon uzatıyorlar bir yerde. İşte doktora soruyorlar böyle bir şey iddia var falan diye. Ya saçma sapan böyle şeylere inanmayın ya. Ama işte ben o yaşlarda bilmiyorum hem o işte Cenk'e yapmış olduğum e, dalga geçme bana gel, böyle gelmiş gibi hissettim ve tamam inanmadım ama ilk başta çok beni içine aldı ki o kadar gerçekten bazen böyle çok uzun zamanlar anlatırken bu anıyı paylaşırken böyle tüylerim diken diken olmaya evet.
dönüp dolaşıp seni.
falan başladı. Kötü hissettim kendimi. Şansa İstanbul'a üniversiteyi kazanıp geldiğimde bir süre halamda kaldım. Halam da Moda'da oturuyordu. Okulumu Göztepe'de yakın falan diye orada biraz kaldım. Ve Barış Manço'nun evine sadece iki sokak uzaklıkta bir yerdeydi. İşte halamla yürüyoruz. İşte bak dedi burası Barış Manço'nun sokağının olduğu ev falan dedi.
Koşmaya başladı bu direkt. <laughs> Değil mi?
Koştum.
Bak
Lale!
<laughs> nerede o göt bana? O beş yaşındaki oğlum bana. Orada tekelde işe girmiş değil mi?
Yok ya koştum ve çocuğun yaptıkları, yaptıklarını yapmaya başladım ben de birazcık orada ama onlar biraz utanç.
Ama etkilendiğin şeyleri yapmaya çalış.
Piyano, piyano.
Öyle yaptım.
Etkilendiğin şeyi yapmaya çalıştın. Harry Potter'ı izleyen adam da böyle bir şey denemiştir falan. Sen de hani küçük yaşta star
Çok eğlenceliydi ama ya. Biraz utanıyorum şu an ama çok eğlenceliydi. Halam da biraz şaşırdı.
koşup koşup.
Yavrum hani falan oldu ama.
<laughs> Gerek var mıydı buna falan diye.
Ama onu yapmasaydım muhtemelen bu anıyı barışıp burada sizinle rahat bir şekilde e, bunu paylaşıyor olmazdım.
Ya evet bu arada şey çok iyi. Abi Barış Manço gibi isimler iyi ki hayatımızdan geçtiler, iyi ki var. Ama o şey katakulliyi hala bir...
Onun ruhu abi şimdi
Ya bilmiyorum, ruh da çok abi.
medyada tamamen işte bu dönem
Ya ruh da şimdi isim çok özür dilerim lütfen.
yok yok medyanın yaptığı bir şey işte abi işte.
Çok özür dilerim. Kesmek için kesiyorum sürekli.
<laughs> Her zaman katı sen mi atacaksın?
Ya yani çok özür diliyorum ve hiçbir şey getirmiyorum. Özür dilerim.
İşte medyanın o dönemki <laughs> Çok özür dilerim. Ne oldu? Pink girdi amına koyayım.
Ben sadece buraya gelip çocukluğumla alakalı size ufak bir bir şey anlatmak istedim. Hani çocuklukla alakalı küçük bir an. Ama yani bunun taşşak konusu olabilecek.
Sen bunu, sen bunu gel, sen bize daha önce arı söyleseydin anım bu falan diye biz zaten sana şey derdik. Bunu anlatma amına koyayım bunu. <laughs> Başka bir şey bulalım.
Ya ama bak.
Ama güzel anı bu arada.
Çok pardon, bir dakika, bir an anlat ya.
Çok komplike bir anı.
Bir an anlat ya burada bize bir.
Bir sonraki bölüm.
Öyle şapkayı takması değil. Bir an anlat ya bize burada.
Anımı anlatayım. Bir gün YouTube programı yapmaya karar verdik. Arda Tayat'la anlaştık.
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs>
Onu niye anlatıyor oğlum?
<laughs> Evet.
Arda Tayat geldi. İşte Cem Karaca'dan girdi. Barış Manço'dan çıktı. Bir anısını anlattı. Programda anısını sildik mi?
<laughs> Sildik mi kardeşim?
Sildik. Biz de böyle bir programımız. Gerekirse sizin de anınızı sileriz.
Ama onu yapmasaydım muhtemelen bu anıyla barışıp burada sizinle rahat bir şekilde bunu paylaşıyor olmazdım.
Komşular! Ben geldim.
İnsanlar dalga geçebilir. Ama bu anıları siz yaşadınız. Kendinizi anılarınızla kabul edin. Anılar silinmez.
Güney Elbay, Arda Tayat ve bendeniz Göksu Taymaz'la. Anını sileyim. Bitti.